Merhaba, Radyo Momentos'a hoş geldiniz. Ben Sezer Özşen. Haftaya Kadın Mucitler yayınıyla başlıyoruz. Bu yayının konuğu Doktor Mária Telkes. 1900 doğumlu, 1995 ölümlü. Macaristan'da dünyaya gelen, Budapeşte Teknik Üniversitesi'nde okuyan ve 1924 yılında fiziko-kimya alanında doktorasını alan Telkes, çalışmalarını Budapeşte Üniversitesi'nde devam etti ve 1926'da fizik alanında ikinci doktorasını aldı. 1925 yılında Amerika'ya taşınan Telkes, İkinci Dünya Savaşı'nda sentetik kauçuk ve diğer malzemelerin üretimiyle ilgili projelerde araştırmacı bilim insanı olarak çalıştı. Savaştan sonra Westinghouse Araştırma Laboratuvarlarında araştırmacı bilim insanı oldu ve burada güneş enerjisi ve termodinamik konularına odaklandı. Mária Telkes, güneş enerjisi alanına, özellikle de güneş enerjisiyle çalışan evlerin tasarımı ve geliştirilmesine önemli katkılarda bulunmuştur. Kendisi en çok 1948 yılında Dover, Massachusetts'te inşa edilen ilk güneş enerjili evin geliştirilmesindeki çalışmalarıyla tanınmaktadır. Bu ev, güneş enerjisiyle çalışan bir klima sistemi ve güneş enerjili bir su ısıtıcısıyla donatılmıştı ve gelecekteki güneş enerjili evler için bir model haline geldi. Telkes ayrıca taşınabilir bir güneş enerjisi ısıtma ünitesi, güneş enerjili bir ocak ve güneş enerjili bir klima sistemi de dahil olmak üzere bir dizi yenilikçi güneş enerjisi sistemi geliştirdi. Çalışmaları güneş enerjisinin bir güç kaynağı olarak uygulanabilirliğini ortaya koymaya ve güneş enerjisi sistemlerinin fosil yakıtlara olan bağımlılığını azaltma potansiyelini göstermeye yardımcı oldu. Hayatını güneş enerjisi ve termodinamik çalışmalarına adamış öncü bir bilim insanı ve modern güneş enerjisi sistemlerinin geliştirilmesinin önünü açan bir lider olarak hatırlanmaktadır. Modern güneş enerjisi teknolojisinin öncülerinden biri olarak kabul edilen ve çalışmalarından dolayı çok sayıda ödül ve onura layık görülen güneş enerjisi ve termodinamik alanlarına önemli katkılarda bulunmuş bu Macar asıllı Amerikalı fizikçi, kimyager ve biyomühendis Mária Telkes'e şükranlarımızı sunuyoruz. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın, Momentos'ta kalın.